Mayıs ayının da Eurovision şarkı yarışmasında da Manga'nın ikinci olduğu haberi vardı Mayıs ayında.
<laughs> Okullar kapanıyor. <laughs> Ha, çok güzel. Çok güzel. Biraz
Onu da paylaşalım. Haziran'a bakalım. Hocam maalesef Haziran ayı içerisinde de yine güzel güzel bir habere rastlayamadık maalesef.
<laughs> biraz sonra biraz sonra diyoruz, herkese güzel haber vereceğiz herhalde.
Haziran ayı içerisinde de yaşanan olaylara baktığımız zaman öne çıkanlar e, terör saldırıları malum, hem e, Güneydoğu'da yaşanan hem İstanbul Halkalı'da yaşanan terör saldırıları. Başbakanın bölgede yapmış olduğu e, ziyaret e, yine e, uzunca süre konuşuldu. E, C H P'ye yeni geçen isimler, bu değişimin ardından yeni geçen isimler oldu. Kamer Genç, Emrehan Halıcı. E, bir de e, internetle ilgili YouTube e, sitesine gelen yasak çok konuşuldu.
Yasaklandı.
İsterseniz onunla başlayalım.
Tamam.
E, nasıl değerlendiriyorsunuz bu internete yapılan yasaklamaları?
Şimdi e, ben e, her iki kızımın internet hastalığına tutulmaması için elimden geleni yaptım.
Başarılı olabildiniz mi?
E, başarılı oldum. Onlar e, pek e, sevmediler bu işi. Onları kurtarayım derken ben internet hastası oldum. Ben e, gece e, ilgi duyduğum bir haberi okuyorum. Ondan sonra o konuda başka gelişmeler oldu mu olmadı mı diye iki üç saat sonra tekrar kalkıp tekrar açıp okuyorum.
Takip edin.
Kendim internet ortamında bir sanal dünya yarattım. Ee, inanılmaz bir şey tabii. Yani hepimiz kullanıyoruz. Milyonlarca insan kullanmaya başladı. Yanına Facebook çıktı. Filmi de yapıldı. Gittiniz mi filmine?
Tabii, evet, evet.
Ee, inanılmaz bir öykü. Ee, önce bir üniversitenin içinde e, dar alanda haberleşme derken birden kendilerinin de düşüncenin üzerinde e, milyonlarca insan Facebook kullanmaya başladı.
Tüm dünyaya
Geçenlerde çok güzel bir e, C N N'de e, görüntü vardı. Facebook kullananları böyle e, harita üzerinde göstermişler. Dünya haritası çıkmış. Yani dünyanın her ucundan artık insanlar Facebook kanalıyla haberleşiyorlar.
kullanın.
Benimle ilgili e, bu internetle ilgili bir anım var. E, bir gün Edirne Üniversitesi'nin rektöründen randevu istedim. Sekreterine söyledim. Ben işte Profesör Doktor Seçkin Dindar, Edirne Üniversitesi'nin rektörünü bir konuda ziyaret etmek istiyorum diye. E, telefonda karşıma rektörü bağladılar. Buyurun Sayın Dindar dedi. E, işte e, evli, iki kız babası, hanımı kardiyolojide hoca falan. Uzunköprü, e, Çöpköy doğumlu. Pardon dedim ya, siz rektör müsünüz, ajan mısınız, nereden? <laughs> İnternetten baktım dedi. Yani düşünebiliyor musunuz? Bugün kimi merak ederseniz internete girip onun hakkında bilgi toplamanız bilgi.
Bir anda kullan.
Bir bakıma iyi, bir bakıma da kötü.
İşte kullanmakla alakalı biraz nedir?
Hayır, şöyle bir senaryo düşünün. Bunlar sonunda e, Amerika'dan e, yola çıkan kablolarla döşenen bütün dünyaya yayılan ağlar. Biliyorsunuz e, deniz aşırı olarak yer altından kablolarla geliyor. Bir keresinde bir kesinti oldu. Onu şeye bağladılar. İşte bir tane balinanın gidip e, hattı koparmasına bağladılar. Bir senaryo yazdılar. Bir süre internet kullanılamadı. Yani e, zannediyorum bir an için onu düşünebiliyor musunuz?
Tamamen kesseler ne olur hocam dünya?
Yani sistemin ne hale geleceğini, bütün dünyada, sadece Türkiye ile ilgili değil. Bir an için bu internet ağının kesildiğini düşünün, işletmeleri düşünün, devletin çalışma mekanizmaları düşünün.
Felç olur evet.
Feci bir şey. E, düşünmek bile istemiyoruz.
Düşünmesi bile feci hakikaten onu.
O zaman yasakları da düşünmememiz lazım. Mesela Facebook'un yasaklanmasını da bu kapsamda. Şimdi öbür tarafta o keserse, burada sen kesersen, ben Facebook'u kullanamazsam, ben Twitter'ı kullanamazsam, E, ben işte YouTube'u kullanamazsam.
YouTube'u
Onun için yasakçı zihniyet yerine belki çocukları korumaya yönelik programlar için evet, ama böyle geniş e, kapsamlı mahkeme kararları, yasaklamalar, yok etmeler, bunların hiçbir etkinliği de olmuyor.
tamamen karşıyız.
Mesela siz Türkiye'de YouTube'u yasak edin. Bende başka bir kanaldan giriş var, ben oradan giriyorum.
Onu zaten herkes evet bir, bir şekilde girebiliyorsunuz.
Yani artık çocuklar biliyor bu işi. Yine size çok güzel bir şey söyleyeyim bu konuda.
Tabii tabii. Engel olmuyor.
Çocukların, yeni yetişen çocukların bu internet, e, bilgisayar kullanımı ile ilgili, bilmiyorum programımız, zamanımız var.
Devam hocam. Tabii.
E, eşim e, bir çocuk muayene ediyor. Çocuk kardiyoloğu kendisi. Ondan sonra çocuk elinde e, oyunlarıyla oynuyor. İşte internet oyunlarıyla, bilgisayar oyunlarıyla. O sırada eşim muayeneyi, muayenesini bitirmek üzere ultrasonografi vesaire e, yaparken o sırada tam bitiminde baskı sırasında kararıyor ekran. İşi de bitmiş. Ondan sonra aileyle konuşurken, oynamaya devam ederken, doktor hanım ne oldu senin internet bozuldu mu, bilgisayarın bozuldu mu? İki yaşında çocuk bunu söylüyor. Yani o kararmadan bir takım şeyin e, bozulduğunu anlayabiliyor.
Sebebini anlayabiliyor.
Onun için çocuklar artık e, bizim düşündüğümüzün çok ötesinde. Yani değişik e, bir jenerasyon yetişiyor.
Ama bu da aslında iyi mi kötü mü o da biraz tartışılır aslında mutlaka ama.
Bunları tartışabiliriz ama e, bir an için Türkiye'nin internet hattının kesildiğini düşünün. Birisi tarafından ne hale geleceğinizi düşünün. Bir de siz kesiyorsunuz, insanlar ne hale geliyor.
Peki.
Onun için yasakçı zihniyetler yerine e, koruyucu tedbirlere evet ama yasaklamaya hayır.
Özgürlük. Evet. Yine terör saldırılarına biraz değinelim hocam kısaca isterseniz. Özellikle bu açılım süreciyle